Hemen bir basın bülteni hazırladım. İşte meczup gerçek bir sokak insanının işi. Çok üzgünüz. Umarım en kısa sürede sağlığına kavuşur. Güvenlik güçleri gereken tedbirleri almıştır falan filan işte. Ama kimsenin umurunda değil ki. Herkes öfkeli, gizemli sevgilinin peşinde.
PVP'n reklamlarını da geri çekmişler. Yılmaz'ın babası el koymuş duruma. Reklam ajansından aradılar. Yeni filmleri falan unutabiliriz yani. Mahvolmuş adamlar.
Ayol asıl biz mahvolduk kızım ya. Kim iş verir sana bu saatten sonra değil mi? Hayır yani bugün panoları yakan yarın gelir bizi de yakar diye düşünür adamlar.
Ya kızım, dağ başım burası. Gidip suç duyurusunda bulunalım. Ya maddi manevi zararımız büyük. Ya yanına mı kalsın o zorbanın?
Ha gidin. Gidin savcılığa da bakın bakalım başınıza neler geliyor Seher Hanım. Ayol delirdiniz mi? Bulaşılır mı hiç bunlara? Vallahi bunlar sizi de öldürürler, atarlar bir kenara. Dönüp bakanınız olmaz. Cesetinizi gömecek adam bulamazsınız Seher Hanım vallahi korkudan.
Ya sen kimlere bulaştın böyle Sibel ya?
Yok abartıyor Seher ya. Tamam. Bekleyeceğiz biraz. Unutulsun, küllensin olay. Halledeceğim ben.
Tamam ben kaçıyorum. Birkaç gün ararım yine her yeri.
Tamam, geçireyim ben seni.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi günler.
Sağ olun. Of.
Hadi Seher'cim haberleşiriz.
Sen de fazla takılma mevzuya. Sıkma canını tamam mı? Bakarız bir çaresine.
Halledeceğim ben ya. Alt tarafı aşık erkek işte, idare edilmeyecek şey değil.
Sibel.
Niye geldin?
Ya bunu getirdim sana. Şey var bunun içinde. Ya bakarsın sen işte.
Dur, ne var bunun içinde?
Şey var. İzmir'deki yeni eviniz bir yıllığına kiralandı. Aha memnun kalırsanız satın da alınabilirmiş. Yiğit öyle dedi.
Allah Allah. Ne yiyip içeceğiz?
Ha şey var bunun içinde. Banka cüzdanı falan filan da var. Her ay para yatıracakmış. Bu banka kartı falan hesabınıza, adresinize gelir.
Sigorta, sağlık?
Ya ne bileyim ya. Yiğit onu söylemedin. Ne oldu?
Nerede Yiğit?
Şeyde galerideyiz de çıkacak.
Galeride.
Gel. Gelsene. Hay Allah'ım Sibel.
Abi bak benim hayalim şu. Dünyanın en baba kumar gemisi.
Hı.
Dolduruyoruz bütün kumarbazları İstanbul'dan. Üç kafadar. Ver elini Akdeniz. Kızlar mızlar.
Ya oğlum ne kızı ha? Yani ne kızı bak. Ender, sana şimdiden söylüyorum oradaki, o gemideki yaş ortalaması 70. Tamam yani şimdi bil ki hayallerin yıkılmasın.
Ya tamam olmasın. Bütün gün güversede ense yapıyoruz. Para basıyoruz ya.
Hı.
Düşünsene gemi bize çalışıyor. Gece millet kumar oynamış. Oynasın. Yasak mı? Ölene kadar inmem abi o gemiden.
İnşallah kardeşim, inşallah. İnşallah öyle hayal gibi bir hayatımız olur da maalesef biz öyle adamlarla takılmıyoruz. Yani sonuçta yol boyu yasal yollar nedeniyle bir takım pürüzler çıkacak. O yüzden biz fazla hayallere kapılmayalım.
İyice havalara girmişsin bakıyorum. İzmir'de bana evler tutmuşsun, maaş da bağlamışsın.
Daha ne istiyorsun?
Sigorta istiyor, sigorta. Hani sağlık falan.
Hadi beyler, paydos herkes evine.
Hadi eyvallah.
Bak bırak tazmin edeyim, tamam mı? Çünkü ben seni artık görmek istemiyorum. Bu şehirde olmanı istemiyorum. O yüzden engel oldum işine. Burada, şurada, orada, habire önüme çıkıyorsun televizyonda. İstemiyorum bunu. Ya ailemin karşısında yaşıyorsun, zıt pıt karşıma çıkıyorsun. Sen neyi anlamıyorsun ha? Seninle aynı havayı solumak istemiyorum.
Sen bunları neden yapıyorsun hiç düşündün mü Yiğit? Bir kere bile düşündün mü? Çünkü sen bana aşıksın Yiğit Kılıç. Ama aşkını yaşayamıyorsun. Neden? Çünkü aklından Emir'i çıkaramıyorsun. Sen aslında sadece bunu yapmak istiyorsun.
Sana daha evvel de söyledim Sibel. Bu iş bitti artık.
Senden hiçbir şey istemiyorum ben, tamam mı? Ne İzmir'deki evin ne maaşı, hiçbir şeyi. Bir daha benim hayatıma karışma. Seni gerçekten öldürürüm ben Yiğit. Senin ne işin var burada?
Görülecek bir hesabım var.
Benim için de gör.
Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor burada?
Sizi vuracaktı Yiğit Bey. Son anda yetiştim. Allah'tan Hakkı Bey peşinde dolandırıyor beni. Hepimize geçmiş olsun.
Lan senin derdin ne ha? Ha? Kendini öldürtmek mi istiyorsun lan?
Dur hele dur. Dur Yiğit Bey. Biz onu kendimiz hallederiz. Babası kendisi cezasını verir. Sen şimdi gece gece başını belaya sokma. Geç. Açın kapıyı. Haydi Yılmaz. Haydi iyi akşamlar. Sen Yılmaz'ın arabasını al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.